Biraz önce girdim. Canlı yayını yaptım ama siz geleceksiniz. O yüzden şimdi sizi bekliyorum. Gelen var mı diye. Var mı? Biri...
WhatsApp'tan soruyorlar.
He?
Sormuşlar. WhatsApp'tan soranlar var.
Allah Allah.
Şöyle bir şey olabilir mi abi? Sen o kendi istek şeyini kapatıp buradan bağlandın mı tam?
Evet. Ha, kendimi kapatmadım.
İşte kapatmadıysan olmaz.
Yani. Ha, geldiler işte. İki kişi oldu, tamam.
Ha, kapatmadıysan olmaz.
Ha, yeni gelmeye başladı. <laughs> Ya biz canlı yayını yaptık arkadaşlar ama.
Yani oyunda konuşuyor, boşa mı gitti? <laughs>
<laughs> Vallahi o kadar yorumlar geliyor mu? Yorum var mı? <laughs> Tamam. Vallahi demin biz yaptık, demek ki kendi kendimize canlı yayın yapmışız arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayınız. Müzayede bitti.
Bütün sürprizler gitti artık.
<laughs> Müzayede bitti.
<laughs> Bir kadar.
<laughs> Ya vallahi demin buradaydık ama çok güzel de bayağı bir şeyler de konuşuldu. Evet, dışarıdan istersen. Evet.
Şu anda sorunsuz olmaz.
Şu an sorunsuz. Millet yorum yapmaya başladı şu anda, değil mi? Herkes yorum yapmaya başladı. Evet, Gezgin Kitapçı Hasan Yüksel'in demin yaptığımız canlı yayından sonra yeniden geriye aldık orada. Geri geri gittin, <laughs> geriye aldım. <laughs> Hasan'ın dükkanına girelim. Hasan'la biraz muhabbet edelim. Dükkanını biraz tanıyalım o zaman. Yeniden baştan alacağız. Kusura bakmayın. <laughs> Evet, Gezgin Kitapçı Hasan Yüksel.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tekrar merhaba, tekrar vurduk. Biz bunu iki defa yaptık.
Mesafeyi yine 1,5 metreye ayarlayalım. <laughs>
Evet. Hasan demin anlattın ama bir daha anlat.
Ben çifte şanslıyım. Ben çifte şanslıyım. İkinci defa oluyorsa.
Evet, ikinci defa.
<laughs> Burası dükkanın giriş bölümü.
Evet Hasan. Hı hı.
Burada plaklar, listeye girmemiş, internette listeye girmemiş kitaplarımın olduğu.
Önce şeyi söyleyelim. Sen Nadir Kitap'tan satış yapıyorsun, gezgin kitapçı olarak.
Nadir kitaptan ve gezgin kitapçı olarak
Bir de her pazar Feriköy'de antika pazarına gidiyorsun.
10 yıldır Feriköy Antika Pazarı'nda sabit tezgahım var. 10 yıldır oraya da tezgah açıyorum.
Bu şu anda Elmadağ'ındayız. Çimen Sokak numara 50.
Çimen Sokak'ta 50. 15 yıl önceki dükkanımın aynı sokağında bir önce olarak tekrar buraya geldim.
Çimen Sokak geldi. Evet.
Burası dükkanın giriş bölümü.
Hı hı.
Görüntü net değilmiş.
Net değil mi? Birazdan olacak, birazdan olacak. Şimdi şeye bağlanayım. Şu şeyi kaldırayım. Şunu kaldırayım. Tamam. Şimdi normal şeye bağlanayım. Birazdan netleşecek. Burada plaklar var. Anladığım kadarıyla.
Plaklarımız var.
Pikaplar,
Burası pick-up ve Atatürk köşemiz.
Atatürk köşesi var.
Bu şekilde devam ediyor. Burası dediğim gibi dükkanın giriş kısmı.
Hı hı.
Asıl internette listeli olan bölüm burası. Yani raflar, hani Burası şiir rafı. Burası Türk Edebiyatı, Dünya Edebiyatı ve buranın aynısını bir de arka tarafında aynı şekilde raflarımız var.
Yani burası çift sıra, bir de arkası da, arkada da bir raf var, çift sıra.
Çift sıra ve arka tarafta da aynı şekilde.
Onlar da kayıtlı değil mi?
Bunlar hepsi kayıtlı. Yani zaten burası parakendesi olan bir yer değil. İnsanlar internetten görüp geliyor ya da hani bizde mevcut var mı diye soranlar oluyor o şekilde.
Gelirse. Ha. Hasan bir de demin söyledik ama gene söylemek zorundayım. Bu tarz şeyler de yapıyor aslında.
Var ya, ne şans abi senin de <laughs> baskı hatası olan bir şey çıktı.
Bu işi yapanlardan. Ha, ne? Ha bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Şöyle şeyler yapıyor arkadaşlar. <laughs> Evet. Şöyle şeyler, ayraçlar yapıyor. Bunu gör.
350 farklı çeşit kartpostal ve ayraç mevcut.
Hı.
Kendimde 10.000'e yakın fotoğraf ve kartpostal var. Orijinallerinden ürettiğim şeyler.
Mesela kartpostallar bu şunları geçtik. Bunlar Küçük Prens'e geldi şansımıza. Charlo var mesela. Mesela bunun orijinali sevgili Hasan'da.
Hı hı. Şu anda bahçenin girişine de bugüne özel, normalde benim kendimde olan bir tablo.
Hı.
Orijinal 1979'da yapılan ekonomi çalışma Nevhis Tanyeli tarafından yapılan bir Nazım Hikmet tablosu, portresi.
Kimin? Hı.
Benim çok çok sevdiğim, bunun posteri ve kartpostalı da var. Yani bir başka Nazım Hikmet'te.
Orijinali var. Birazdan orijinali göreceğiz ama satmıyor.
Evet, ona satmadığım ve eminim bir gün birine güzel bir diyeceğim.
Evet. Diyeceğim.
Çünkü çok şey topluyorum. Yani tematik fotoğraf, imzalı
Evet. Bunlar ne dergisi?
edebiyatçılar yok.
Resimli romanlar var Hasan burada.
O şey 82.
82.
Onları da bir sonraki sefere tekrar bizi yazar.
Onlara bakarız diyor. Tamam. <laughs> Tamam. Burası nadir kitapta kayıtlı olan kitaplar bölümü.
Hepsi kayıtlı olan şeyler.
Burası güzel ciltli kitaplar anladığım kadarıyla.
Yani ciddi, tabii ki aralarda gene var ama burasını ciddi yabancı kitapları olaraktan konumlandırdık. Burası İngilizce bölümü. İngilizceler gene içeride de var. Fransızca kitaplarımız da var. Yani
Güzel koltuklar var, sehpalarımız var.
tabii ki bunlar satılık değil, bugüne özel.
<laughs>
<laughs> Ve ayrıca işte Nazım'ın bir eşi de burada. Diğer Nazım. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
O da mı orijinali sende?
Tabii ki o orijinal yani.
Orijinali arkadaş saklıyor. Hadi bakalım. <laughs> Bu dedik demir çelik fabrikasının açılış.
Büyük inşaat hali demir çelik.
Büyük boy. Bakar mısın?
Bunu tam bir netleştirmek gerekiyor. Çünkü
Evet. Bakacağım ama kocaman, upuzun bir şey böyle. Evet, şimdi gezgin bahçeye gireceğiz.
ayrıca CD ve kasetlerimiz de mevcut.
He.
Yani
Var arkadaşlar. Türkola'nın tüm masterları burada.
%80, Türk olanın %80 Master Arşivi 10 yıldan uzun zamandır bizde Selda Bağcan, Zeki Müren, Cem Karaca, yani adı sanı duymadık, aşıklar dahi var.
Güzel. Selda galiba o. Selda Bağcan. Her. Hepsi var. Bu küçücük bir kısmı. Bunun devamı.
Ya buranın tabii ki bu
Mesela bir tane şimdi ne yapıldı dedin? Kalan müzikten çıkan?
Kalan Müzik'ten Zeki Müren'in Kahır Mektubu double plak olarak orijinal kayıtlarından yapıldı.
Hatır, kahır mı?
Zaten hani master kayıttan üretilen plakta ses kalitesi daha yüksek.
Evet. Evet. Güzel. Evet, Gezgin Bahçe.
Burası da
<laughs> Gezgin Bahçe.
umarım seyrediliyordur. <laughs>
Seyrediliyor bu sefer. Bu sefer yorumlar da geliyor, seyrediliyor da. <laughs> Evet, evet.
Yani çayımız da mevcut.
Evet, orijinali burada işte.
Burası da
Orijinali mi o da?
orijinal. Ekolün orijinal 1979. Çok yakın zamanda da Kibele Sanat Galerisi'nde, İş Bankası'nın Kibele Sanat Galerisi'nde sergilendi.
Güzel.
Pandemi sürecinde hani şey yapılmadı, 10 gün falan sürdü ama
Şöyle bahçeyi biraz dolaş istersen. Mavi güzel bir depolu kapak.
salıncağımız var ama <laughs> 10 dakikası 1 lira.
10 dakika 1 lira. Jetonla. Turnikeli jeton yok gerçi ama çok güzeldir yalnız burası arkadaşlar.
Yani gezgin kitapçıya gelenler
Hasan'ın evi de burada. <laughs> Hasan ve Ebu Bekir. Bir de Ebu Bekir var kardeşi. Ebu Bekir'le bir kısmı Hasan'ı tanıyan Ebu Bekir de biliyor ama içeri zaten gözükmeyecek ama o üst katta da ev sahibi oturuyor. <laughs> Her yer çiçek ama her yer gerçekten çok güzel. Çok güzel. Hasan bir de çok güzel şeyler de ayırdı bize.
aslında burada da bir kısımda hani ürettiğim şeylerin de orijinallerinin
Ha. Ha. Evet.
görünmesi adına hani kısaca
Mesela bak o deminki galiba orada
mesela şu 1926 Atatürk'ün İzmir'e gelişi orijinal fotoğrafından hem ayraç hem kartpostal da üretildi.
orijinal fotoğraf.
Orada da olması gerekiyor. O hem ince hem kalın kartpostal halinde yapıldı ve bir tane de şu da gene pardon
Ha burada. Orijinal. Ha şu. Şu. Şu incesi, bu kalını böyle. Ama orijinalini satmıyor anladım.
kesinlikle yani orijinal.
<laughs> Kesinlikle.
Burada da üretilen ayraç ve kartpostalların yani 350 ayraç ve kartpostal.
Evet işte.
Bunlar orijinalleri dediğim gibi. Ayrıca kendi koleksiyonumda olan malzemelerden de çok küçük bir mesela 10 Kasım takvim yaprağı, Atatürk'ün naaşının ziyareti hiç görmediğim yani çok zor bulunan 38'de naaşı bu şekilde kartla sadece.
Bunların bazılarını kandırıp çıkartacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Ne onlar <laughs> ya var çok isteyene hani şeyler verebiliriz.
<laughs> Orada var zarflamış bazılarını da bazılarını.
Şunun mesela orijinali gene kartpostal halinde var.
Hı. Bunlar kimin mektupları abi?
Bunlar Vasfi Rıza Zobu, Türkiye'nin ilk tiyatro ve sinema sanatçısı Vasfi Rıza Zobu'ya ait.
Vasfi Rıza Zobu'nun.
Benim de uzun yıllardır koleksiyonumda olan şeyler ve satmayı düşünmediğim.
Ama ya dur bir dakika, satmayı düşündüklerimize geçelim.
<laughs> O zaman Kendi koleksiyonumu tanıtmıyor o zaman.
<laughs> <laughs> Tamam, tanıtmayalım ama gene de Çetin Emeç'i gönderin.
Onlar Yıldız Kenter'le Çetin Emeç'in yazışmaları. Burada hiç
Neyse göstermiyorum, dövecekler şimdi bizi. Gel gel.
Tuncel Kurtiz'in şu halini hiç görmediniz herhalde. Şöyle bir.
Bu nedir, bunu söyle.
Bu Yassıada'dan gönderilmiş, 2 yıl boyunca Yassıada'dan gönderilmiş mektuplar.
Hepsi.
500'den fazla, ayrıca karşılığı da gelen mektupların.
Yalçın İleri'yi, Ali İrem'den vesaire, Ali İleri'den.
Hepsi sansürlü döneminde
Hepsi Şadi, evet. Hepsi Yassıada. 60.
Yassıada mektupları özel ciltlenmiş halinde.
Bunu çıkartacağız. Bir tane Cem Karaca kaçırdım yukarıdan.
Evet.
Orijinal master arkadaşlar. Türkola'dan orijinal master. Plak yapmak için bu size gerekli.
İşte plak yapamıyor. Onun yapmak için özel telif yasalarına göre yani bütün her şey, haklarını, her şeyini alırsa yapabilir.
Hı hı.
Yani bu koleksiyon adına onda bulunabilir.
Hı hı. Tamam.
Bizde nasıl koleksiyon adına bulunuyorsa ya da bizim elimizdeyse alan bütün haklarından sonra yani yayıncıysa ne, tutun ki bir Sabahattin Ali nasıl Yapı Kredi'den 70.
Hı hı. Ancak telifini alacak. Hı hı.
yıldan sonra şey olduysa ona göre. Yani bunun da ses telif yasalarına göre öyle.
Evet.
Ben bunu aldım, bu benim olmuyor.
<laughs> Tamam.
Ama ciddi bir koleksiyon. Yani bunun ikincisini bulamayacakları bir şey.
Evet. Şimdi neleri satacak onu söyleyelim. O satamayacakları şeylerde.
İşte dayak yemem <laughs>
<laughs> Cem Karacaları satacağız ama ben bir sürü şey vardı. Bu tiyatro afişleri geldi.
Şahin Tek Tiyatrosu'nun çok nadir çıkan bir sinema afişi, pardon tiyatro afişi.
Hulusi Kentmen, Atıf Kalk'tan. Bir de bunda da gene Şahin Tek Tiyatrosu'ndan Ahmet Tarık Tek.
Hı. Ve diğer sanatçılarla birlikte.
Evet. Şurada. Evet. Turan Eroğlu'nun galiba resim sergisi.
Resim sergisi ıslak imzalı.
Ve Turan Eroğlu'ndan da imzaklara. Evet. 89'da yapılan serginin kitabı. Serginin afişi.
Sergi afişinin o ıslak imzası. Bu da Abidin Dino'nun gene bir sergisinin, Çiçekler sergisiydi sanırım. Islak imzalı.
Orijinaldir arkadaşlar. Islak imzası.
Islak imzalı bir afişi.
Evet. Şöyle koyalım.
Al, burada güllerle başlayalım.
Evet, gravürler var. Evet. Burada arkadaşlar Kıbrıs ağırlıklı ama Türkiye ile ilgili gravürler de var.
Şu Kıbrıs'ın mesela Larnaka'yı şey yapalım.
Kıbrıs.
Burası Kıbrıs. Bu lot halinde çıkacak bir parti.
Evet.
Burası Kıbrıs'la ilgili.
1800 yıllar, 1850, 1870 vesaire.
Burada da Türkiye'ye dair yani Manisa var, İstanbul var.
Manisa var.
Çok özel.
Hı.
Hızlıca geçelim. Herhalde Efes.
Evet, hepsini göstermek.
Tamam. Bu da
Bunları tek tek çıkacak şeylerdi ama hepsini çıkartır mıyız? Zaman Boğaziçi burası.
Boğaziçi. Boğaziçi çok güzel. Bu da gene
Türk Hükümet Binası yangını mesela.
yani
1800'lü yıllar. Bunlar.
onu geçtim.
Şunu göster. Böyle bir şey vardı.
Tamam. Ben çekime başlıyorum. <laughs> Yani YouTube'dan 70'lere geri dönüyoruz. Bu da Yashica markasının açabilirsiniz. Açıyoruz. Çok temiz. Büyük ihtimalle çalışır durumda kutusuyla beraber.
Evet, çantasıyla beraber. Birileri yazmış. Umarım görüntü mezat sırasında şu an görüntü sorunu var diyor. Tamam. Düzelteceğiz inşallah onları. Evet. Kontrollerimizi yapacağız. Şimdi imzalılar var. Biz hemen hızlı hızlı geçiyoruz ama bazılarını.
Tamam.
Bedri Rahmi Eyüboğlu Ada Kitabevi'nden özel baskısı bu. Değil mi?
Hı hı.
Yaşadım. Sen anlat o zaman.
Tamam.
Hı hı.
800.
Ha, onu söyle, söyle.
Tamam.
Söyleyelim tabii, bu önemli. 837 numaralı nüshası Bedri Rahmi'de. Evet.
Çok iyi durumda.
Evet.
Feride Edgü'nün ders notları imzalı ve ithaflı.
Feride Edgü'den.
Feride Edgü'den biraz tabii ki.
Hı hı.
Turgut Uyar'ın Can Yayınları ilk baskısı. Durum. Bu yabancı bir kitap ama
Bu ya, Fransızca bir kitap ama buradaki etiket çok önemli. Gayret Mücelithanesi, Babıali 20 numarada. Ama kitabın kendisi de aslında bana göre önemli. Çünkü 1903 Pierre and Jean, Guy de Maupassant'ın bir kitabı klasiklerden ve çok bol gravür içeriyor arkadaşlar. Bol gravür içeriyor içinde. Onu da söyleyeyim. Buyurun.
Mehmet Ali Aybar'ın 12 Mart'tan sonra meclis konuşmaları kitabı. Bu da tabii ki Avni Arbaş'ın eşi ve Avni Arbaş'a 1973'te Mehmet Ali Aybar tarafından imzalı.
Güzel.
Zekeriya Sertel'in Hatıralarım gene Avni Arbaş'a imzalı. Sevgili ressam Avni'ye diye 1970'te imzalı. Küçük İskender'in Gözlerim Sığmıyor Yüzüne gene imza ve tabii ki ithafla birlikte. Adnan Saygun'un Atatürk ve Musiki, bu da tabii ki imza ve ithaflı.
Musi. Kime?
Çok nadir çıkan bir
Haluk ve Ferzan'a. Haluk ve Ferzan'a. Evet. Kitapta nadir, imza daha da nadir. Adnan Saygun.
Yine tiyatro, İ Galip İsmail, bu da imza ve ithaflı yok.
İsmail Galip Arzan'dan. Avni Arbaş'a mı? Bu eski dostum Fuat Çığırma.
Fuat
Eski dostum.
65 yılında imzalanmış. Tabii ki kitap biraz daha büyüktür.
Homeros'un
İlyada, Homeros.
ben şey yaparım.
Bu da Azra Arhat ve A. Kadir'den, çevirmenlerinden Avni, yani Avni Arbaş'a imzalı
Hem Azra Erhat'tan hem A.
iki çevirmen tarafından
Kadir'den imzalı arkadaşlar. Homeros'un İlyadası Avni Arbaş'a. İki ünlüden ressam Avni.
yine bir Türkiye'nin en önemli ressamlarından birine imzalı.
Gene bir ünlü. Evet.
Aslında şu çok çok özel benim için. Yani ben bunu araştırırken farklı şeylere de şey yaptım. Köy enstitüleriyle ilgili çok özel köy enstitüleri Tonguç'la tanışıyor Türkiye'ye gelen Alfred Rufer'in kitabı. Tabii ki bu da Avni Arbaş'a imzalı. Yazarın kendi sonraki araştırmalarımda Sabahattin Eyüboğlu'yla kızının burada hani bir şey dostluğunun olduğu.
Var değil mi?
İstanbul araştırmaları şu anda baskısı biten 3 ciltlik. İçinde çok özel yazma eserler.
yazma eserler kataloğu araştırmaları.
Kendi koleksiyonuma da eklediğim ama çok güzel, hani kapağından da şey anlaşılıyor. İçinde eserler de müthiş.
Şu toplamda 40 veya 44 tane olan değil mi? Burada 30 tane var.
Sanırım 30 adet.
Ara Güler'lerin vesairesinin de yer aldığı Türk Fotoğrafçıları Kütüphanesi. Evet, işte arkadaşımızın satmak istemediği <laughs> kitaplardan biri.
Kitap değil aslında bu. En sondaki bir kartpostala çok.
Arkadaşlar 1937-39 katalog ama arkadaşımız şuna hayran kalmış.
Onu bana verin, kitap alayım.
<laughs> Satamayanlardan, kitap satamayanlardan biri. Azerbaycan Caz Antolojisi var. İçinde 4 tane CD var arkadaşlar. Şöyle sıfır kitaptı.
Sıfır kitap yani hiç.
Sonra orada kartpostallar var ama bunlara bakacağız.
Burada set halinde, set halinde.
Ama asıl işte kaçırdığımız kitaplar, kaçırdığımız şeyler bunlar arkadaşlar. Buyurun.
Ama satarken belki kıyamayıp. <laughs>
Bunlar orijinaldir bu arada. Reprodüksiyon değil.
Osmanlıca yazıları olan
Arkasında hep Osmanlıca yazılar vesaire de var. Bakar mısınız? Güzellikleri.
1910'lu yıllar sevda kartları ve kadın kartları. Hepsi orijinal döneminin kartları. Tabii ki kendimde belki çifti var diye ya da
<laughs> Orijinalleri bunlar kıyabildikleri.
yani mezata özel diyelim.
Hı.
Yani çok isteyenler var ama tamam, bunları burada kapat.
Hı. Evet. Bir tane Selda Bağcan var. Orijinal dönem baskısı Türkola'dan.
Orijinal dönem baskısı.
Vurulduk ey halkım unutma bizi LP'si. Ruhi Su şiirler türküler LP'si. Ve Mediha Demirkıran LP'si. Sonra demin çaktırmadan şey geldi buraya. Ebu Bekir.
Ruhi Su afişi var. Allah yavrum. Rahmi Saltuk. Sevgili Rahmi abimizin <laughs> saygılar, selamlar. Rahmi abi de bile yoktur belki. Ama bu çok güzelmiş. Erkin Koray. Erkin Koray afişi var arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Özdemir Asaf ilk baskı Dünya Kaçtı Gözüme var. Bunlar Türk Yurdu dergisi. Tam takım galiba. Cildi. Bir tanesinin cildi yok. Gerisi tertemiz durumda. Türk Yurdu. Türk Yurdu takım değil mi?
Seri halde gidiyor. Aslında onun şeyini yaptık biz.
Evet.
Bir yere notunu aldık.
Bu Resneli Niyazi mi dedik?
Reslerini yazdık. İttihat ve Terakki'ydi sanırım. İttihat ve Terakki'nin özel.
Ve
Özel cümle.
balıkçılık. Kimin de Kevok Pamukçuyan mıydı? Yok.
Evet. Benim kafa sattı.
Sallıyorum. İyi. Salladım. Baskısını yaptılar ama o baskısı da bitti.
Aras yayınlarından tekrar.
Onun Aras yayınları bastı. Balıkçılık diye geçer. Birileri söyler şimdi orada. Hemen Halil abi söyler onu.
Biz nasıl
Tamam tamam. Yaptım ben hepsini. Sen yokken tanıttım. <laughs> Piyasada çok yüksek fiyatlara satılır. Şurada enteresan bir şey var.
aslında şurada da şeyler var ama
Yayın mı gitti? Değil mi? Atilla diye bir adamın arkadaşlar karikatürist bir Atilla.
daha doğrusu karikatürist diyebiliriz. Karakin Deveciyan.
Ha, Deveciyan.
Bir önceki Deveciyan.
Ha, Karakin Deveciyan. Şunu bir yaklaştırsam. Evet, orada Atilla yazıyor. Onun böyle bir
Albüm çalışması diyebiliriz herhalde ya. Çok
haydi çek diyor. Bu araştırılacak, bakılacak. Ne olduğunu ben tam etti.
etütlük çok.
Füze geliyor.
O en sondaki şey vardı ya, duyulan.
Ya bu şey Halit Kıvanç'ın mıydı? Bir programda vardı ya. Diyordu ya. Neydi o adam?
Ha şeyde o çizgiyle.
He evet, çizgilerle böyle. Ona biraz benzetiyorum ama acaba kim onu çizen? Böyle enteresan karikatürler de var. Gülsene ulan. <laughs> Evet. Daha bir kısmıydı arkadaşlar da hepsini şurada mesela şeyler, çizimler var. Arada merak etmeyin daha çıkacak. Birileri var. Ne bileyim buraya böyle biraz güzel kermes gibi yapmış. Ha buradan çıkacak.
Elemanlar
Buradan çıkacaklar var. Hepsi değil de buradan ayıklayacağız.
bunlar.
Fermanlar var dediğiniz gibi. Şu neymiş?
Bu lot halinde bir şey. 10 adet.
Ha, o 10 adetti.
1915 Çanakkale Savaşı'na katılan bir doktora ait bir evrak partisi.
1915 Çanakkale Savaşı'nda katılan doktor.
Savaşına katılan bir doktor. Onun diplomaları, onun beratları, Ecevit'in ıslak imzalı Celal gene Türk
Hı. Ecevit. Evet. Şimdi yanlış olmasın.
Cevdet Sunay'ın orijinal ıslak imzalı.
Cevdet. Var.
Gene o ıslak imzalı.
Vasfi yok.
Bir saniye hepsini.
Vasfi Menteş.
O da önemli bir Türk siyasetçi ve diplomat Vasfi Menteş.
Vasfi Menteş. Afganistan devlet adamı diyor hemen arkasında. Şu herhalde.
O değil. Bu değil.
O arkasındaki mi?
Bu şu.
Ha şu.
Bu da Haluk Bayüken gene diplomat. Gene ıslak imzalı. Şurası lot halinde çıkartılabilecek bir 1800 sonları
Hı.
bir albümden çıkma savaş silahların olduğu
Çok güzel. Çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş bunlar.
40 adet olması gerekiyor. Yani hepsi dönemin orijinal.
Hı. Hı hı.
Şu Ceride-i Havadis var.
Havadis. Evet. Bak.
Büyükada Yat Kulübü'nün hisse senedi var.
Büyükada Yat Kulübü.
Hisse senedi.
Görüntü kötü mü? Burada yok, kötü değil. Evet. Hı. Evet. Gerisi sürpriz olsun.
Ya aslında daha çok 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 bitmez. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi bilmiyorum, görüntü bazılarımıza kötü gitti ama bir ayarlama yapacağız onu. Temiz bir şekilde izleyeceğiz inşallah. Onun ayarlamasını yapacağız. Büyük ihtimal cep telefonu ben dışarı koyalım. Zaten şeyle televizyon dedim ya, laptopu bağlayacağız, öyle yapacağız. O zaman sorun yaşamayacağız. Evet, bahçe çok güzel. Hasan güzel.
Her zaman buyurun gelin. Şu anda demli çayımız var.
<laughs> Şimdi çay içeceğiz.
Demli derken demlenmiş çayımız var. <laughs>
<laughs> Çok açık isteyene çok açık da verebilirim.
Türk kahvesi de yapıyoruz. İsteyene çay harici soğuk şeylerimiz de var.
<laughs> Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Saat 17'de görüşmek üzere. Selamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kapatamadım. Dur şöyle yapalım. Heh.